Nemrut'ta güneş doğuyor. Uyanış sabah 4. Motorla yukarıya çıkış. Şimdi 4.35. Hem Kahta tarafından hem Malatya tarafından insanlar geliyor bu güneşin doğuşunu seyretmek için. Güneşin batışı ne kadar güzelse ondan çok daha güzel güneşin doğuşu ve Nemrut Tümülüsü şu an gördüğünüz ve önünde de Doğu Terası diye bahsedilen tapınağın bir parçası. Burada heykeller serisini görüyorsunuz. En baştaki heykel Komagene Kralı'nın. Onun yanında Zeus var. Sonra diğer Roma Yunan tanrıları geliyor. Şimdi gördüğünüz platform eskiden piramidal biçimdeymiş ve üzerinde sönmeyen bir ateş varmış. Şimdi seyirciler, gelenler oradan güneşin doğuşunu izliyorlar. En güzel güneş doğuşu Nemrut'ta. Bir gün siz de gelin, olur mu?